Katı basıncı. Kuvvetin kaynağı her ne olursa olsun birim yüzey başına düşen dik kuvvete basınç denir. Basınç skaler bir büyüklüktür. Katılar ve sıvılar ağırlıklarından dolayı temas ettikleri yüzeylere kuvvet uygularlar. Gazlar ise açık havada ağırlıklarından dolayı, kapalı kaplarda ise hareketlerinden dolayı kabın çeperlerine kuvvet uygularlar. Basınç kuvveti. Bütün yüzeye etki eden dik kuvvete basınç kuvveti denir. Basınca sebep olan kuvvettir, vektörel bir büyüklüktür. Katılarda basınç cismin üzerine başka bir kuvvet etki etmiyor ise cismin ağırlığı ile doğru orantılı olup temas yüzey alanı ile ters orantılıdır. Basınç cismin ağırlığı bölü temas yüzey alanı yani G bölü S olarak yazılır. Burada ağırlığın birimi Newton, yüzey alanının büyüklüğü metrekare ise basıncın birimi Newton bölü metrekareden Pascal olacaktır. Pascal biriminin yanı sıra bari, atmosfer, santimetre civa, milimetre civa, torr gibi farklı basınç birimleri de kullanılmaktadır. Cisimler üzerinde bulunduğu yüzeye ağırlıklarından dolayı bir basınç kuvveti uygulayacaktır. Cismin üzerine başka bir kuvvet etki ettiği durumlarda ise yüzeye etki eden dik kuvvet yani basınç kuvveti değişecektir. Cisim yatay zeminde dururken zemine uyguladığı basınç kuvveti sadece ağırlığına, cisim üzerine yere dik bir şekilde cismin ağırlığı ile aynı yönde kuvvet uygulandığında basınç kuvveti cismin ağırlığı ile kuvvetin toplamına, cismin üzerine yere dik ancak cismin ağırlığı ile zıt yönde kuvvet uygulanırsa basınç kuvveti cismin ağırlığı ile kuvvetin farkına, cismin üzerine yatayla açı yapacak şekilde cismi bastıracak şekilde bir kuvvet uygulanırsa basınç kuvveti cismin ağırlığı ile kuvvetin cismi yere bastıran etkisinin toplamına, cismin üzerine yatayla açı yapacak şekilde cismi çekecek şekilde bir kuvvet uygulanırsa basınç kuvveti cismin ağırlığı ile kuvvetin cismi yukarı çeken etkisinin farkına eşit olacaktır. Özel durumlar. bir. Katılarda yatay düzlem için basınç kuvveti cismin üzerine başka bir kuvvet uygulanmıyorsa pozisyonu her ne olursa olsun cismin ağırlığına eşittir. Özdeş tuğlalardan oluşturulan sistem üç ayrı durumda da dengededir. Buna göre yatay zemine uygulanan basınç kuvvetleri ve basınçlar arasındaki büyüklük ilişkisini belirtiniz. Her bir tuğlanın ağırlığına G dersek, üç şekilde de cisimlerin toplam ağırlıkları üç G olacaktır. Yatay zeminde cismin şekli ne olursa olsun yere uygulanan basınç kuvveti cismin ağırlığına eşit olacaktı. Her üç durumda da yere uygulanan basınç kuvvetleri F bir eşittir F iki eşittir F üç, o da eşittir üç G olacaktır. Basıncı basınç kuvvetinin temas yüzey alanına oranı ile buluyorduk. Basınç kuvvetlerimiz eşitti. Yüzey alanlarına baktığımızda birinci ve ikinci şekildeki S bir ve S iki yüzey alanları eşit. Üçüncü şekildeki yüzey alanı S üç ise bunlardan küçük olacaktır. Bu durumda basınç yüzeyle ters orantılı olduğu için birinci ve ikinci yüzeydeki basınçlar eşit, üçüncü yüzeydeki basınç bunlardan büyük olacaktır.
iki. Cismin bulunduğu düzlem yatay değilse eğim arttıkça cismin ağırlığından dolayı uygulanan basınç kuvveti azalacaktır. Çünkü eğim arttıkça cismin ağırlığının yere dik olan bileşeni azalacaktır. Bunun sonucu olarak eğim arttıkça katı cismin yere yaptığı basınç da azalır diyebiliriz. X cismi şekildeki K L M eğik düzlemlerine ayrı ayrı konulduğunda zemine uyguladıkları basınçları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şeklimizde K L M eğik düzlemlerinin eğim açılarına alfa bir, alfa iki ve alfa üç dersek bunlar arasında alfa üçün en büyük, alfa birin en küçük olduğu görülmektedir. Yüzeyin eğimi arttıkça cismin yere uyguladığı basınç kuvveti azalıyor, temas yüzeyi alanı değişmiyor. Bu durumda basınç, basınç kuvvetiyle doğru orantılı olarak K düzlemindeki basınç en büyük, M düzlemindeki basınç en küçük olacaktır. üç. Karda, kumda, suda batmak basınçla orantılıdır. Aynı yükseklikten bırakılan eşit kütleli cisimlerin kumda batmasını görselimizde incelediğimizde cisimlerin temas yüzey alanları arasında en küçük olan S bir, en büyük olansa S üçtür. Bu durumda S bir küçüktür, S iki küçüktür, S üç yazabiliriz. Cisimlerin zemine uyguladıkları basınç yüzey alanları ile ters orantılı olacağı için basınç en büyük P birde en küçük P üçte olacaktır. Yere batma miktarları da basınçla doğru orantılı olarak en fazla birinci cisim H bir kadar, sonra ikinci cisim H iki kadar, en sonda üçüncü cisim H üç olacaktır. Buradan aynı kütleye sahip cisimlerden taban alanı küçük olan madde daha çok batar diyebiliriz. dört. Yerçekimi ivmesinin olmadığı yerlerde cismin ağırlığından kaynaklanan bir basınç yoktur. Cismin ağırlığını kütlesiyle yerçekimi ivmesinin çarpımıyla hesaplıyorduk. Yerçekimi ivmesi sıfır ise cismin ağırlığı da sıfır olacaktır. Ve herhangi bir yüzeye ağırlığından dolayı da basınç kuvveti oluşturmayacaktır. beş. Katılarda ağırlık sabitken temas yüzey alanı ile basınç ters orantılıdır. Ağırlığı G olan bir cisim S bir yüzeyi üzerinde dururken yere yaptığı basınç P bir olsun. Aynı cisim yüzey alanı daha büyük olan S iki yüzeyi üzerine konulduğunda yere yaptığı basınç P iki olsun. Basınç ağırlık değişmediği sürece yüzey alanı ile ters orantılıdır. S bir yüzeyi S iki yüzeyinden daha küçük olduğu için birinci durumdaki basınç ikinci durumdaki basınçtan büyük olacaktır. altı. Üst üste konulmuş katıların tabana uyguladıkları basınç, bütün katıların ağırlıklarının toplamının en alttaki katının temas yüzeyi alanına oranıdır. Üst üste konulmuş üç cismin zemine yaptıkları basınç, üç cismin ağırlığının toplamının en alttaki G bir ağırlıklı cismin yüzey alanı S bir yüzeyine oranına eşittir. İkinci ve üçüncü cismin birinci cisim üzerine uyguladıkları basınç, ikinci ve üçüncü cisimlerin ağırlıkları G iki ve G üçün toplamının ikinci cismin temas yüzey alanı oranı ile bulunacaktır. Üçüncü cismin ikinci cisme uyguladığı basınç, üçüncü cismin ağırlığının kendi temas yüzeyine oranı ile bulunacaktır.
yedi. Ayrıtları yere dik olan homojen geometrik cisimlerin yere yaptıkları basınçlar cismin öz kütlesi, yüksekliği ve yerçekimi ivmesiyle doğru orantılıdır. Cismin yere uyguladığı basıncı cismin ağırlığı bölü temas yüzey alanı ile hesaplıyorduk. Cismin ağırlığını cismin kütlesi ve yerçekim ivmesiyle gösteriyorduk. Yerine yazdığımızda M çarpı G bölü S olacaktır. Kütleyi öz kütle ve hacmin çarpımıyla hesaplıyorduk. Formülde yerine yazdığımızda öz kütle çarpı hacim çarpı yerçekimi ivmesi bölü yüzey alanı olacaktır. Hacim düzgün geometrik yapılar için taban alan çarpı yükseklik ile hesaplanır. Denklemde yerine yazdığımızda öz kütle çarpı temas yüzey alanı çarpı yükseklik çarpı yerçekimi ivmesi bölü temas yüzey alanı olacaktır. Hem payda hem paydada temas yüzey alanları birbirini götürecektir. Ve sonuç olarak denklemim basınç eşittir cismin yüksekliği H çarpı cismin öz kütlesi D çarpı yerçekimi ivmesi G olacaktır. Şekildeki verilen homojen K L M silindirik maddelerinin yükseklikleri H, iki H ve iki H, yarıçapları iki R, R ve üç R'dir. Buna göre K L M maddeleri için öz kütleleri birbirine eşit ise yere yaptıkları basınçlar arasındaki büyüklük ilişkisini bulunuz. Ayrıtları yere dik olan katıların basıncını H D G formülüyle hesaplıyorduk. Verilenler incelendiğinde öz kütleleri aynı, aynı ortam için bütün cisimlere uygulanan yerçekim ivmeleri eşit ise bu maddelerin basınçlarını yükseklikleriyle doğru orantılı olarak sıralayabiliriz. Yükseklikleri arasında K'nın yüksekliği en küçük, L ile M'nin yükseklikleri birbirine eşittir. Bu durumda K cisminin yere yaptığı basınç en küçük, L ile M eşit ve bundan büyük olacaktır. Aynı soruyu yere yaptıkları basınçlar eşit ise cisimlerin öz kütleleri arasındaki büyüklük ilişkisini bulunuz şeklinde sorduklarında ise cisimlerin yere yaptıkları basınçlarını eşitleyerek çözüm arayacağız. Burada hepsinin yere yaptığı basınçlar eşit ve P K eşit P L eşit P M olacaktır. Basınç eşitlikleri yerine yazıldığında yükseklikleriyle öz kütleleri ve yerçekimi ivmesinin çarpımları da eşit olacaktır. Her tarafta yerçekimi ivmesi olduğu için bunlar birbirini götürecektir. Sonuçta yükseklikle öz kütle ters orantılı olarak çıkacaktır. Buradan yüksekliklere baktığımızda K'nın yüksekliği en küçük, L ve M'nin yükseklikleri eşit ve K'dan büyüktü. Bu durumda öz kütlelerde K'nın öz kütlesi büyük, L'nin ve M'nin öz kütleleri eşit ve K'nın öz kütlesinden küçük olacaktır. sekiz. Katılarda ağırlıklar ve yüzey alanları aynı oranda artar ya da azaltılırsa tabana yapılan basınç değişmez. Ayrıtları yere dik olan katı bir cismi yine ayrıtları dik olacak şekilde parçalara ayırdığımızda parçalarının ağırlıklarının temas yüzey alanlarına oranı değişmeyecektir. Böylece bütün halinde yere yaptığı basınç ile parçaların yere yaptığı basınçlar eşit olacaktır.
Şekilde verilen homojen, içi dolu üç R yarıçaplı K silindirinin içinden iki R yarıçaplı bir silindir oyularak çıkartılıyor ve L M silindirleri elde ediliyor. Her bir silindirin yere yaptıkları basınçlar arasındaki ilişki nedir? Ayrıtları yere dik olan maddelerin yaptıkları basınç eşittir cismin yüksekliği H çarpı öz kütlesi D ve yerçekim ivmesi G ile bulunuyordu. K L M maddeleri için hepsinin yükseklikleri ve öz kütleleri aynı ve aynı ortam için hepsine uygulanan yerçekimi ivmesi de aynı olduğu için yere uyguladıkları basınçlar eşit olacaktır. dokuz. Ayrıtları yere dik olmayan cisimlerin yere yaptıkları basınçlar kütle merkezlerinin yerden yükseklikleri ile doğru orantılıdır. Ayrıtları yere dik olan cisimler için kullandığımız basınç eşittir yükseklik çarpı öz kütle çarpı yerçekimi ivmesi denklemindeki yükseklik, cisimlerin kütle merkezinin yerden yüksekliği olarak alınarak işlem yapılacaktır. Düzgün ve homojen cisimlerin kütle merkezi yüksekliğin tam ortasında, yukarı genişleyen cisimlerde kütle merkezi tam ortanın biraz yukarısında, yukarıya doğru daralan cisimlerde ise tam orta noktanın birazcık altında bulunur. Bu durumda görselimizde kütle merkezlerinde en yüksekte olan L cismi, en düşükte olan ise M cismi olacaktır. Basınçlar da aynı tür maddeler için yükseklikle doğru orantılı olacağı için en büyük basınç L'de, sonra K'da, sonra da M'de olacaktır. Şekilde verilen aynı maddeden yapılan homojen K L M N maddeleri aynı yüksekliktedir. Verilenlere göre bu maddelerin yatay zemine yaptıkları basınçları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Cisimlerin yüksekliklerinin tam ortasından geçen bir doğru çiziyorum. Bu doğruyu referans alarak cisimlerin kütle merkezlerini belirliyorum. K silindirinin kütle merkezi çizginin tam üstünde, L dikdörtgenler prizmasının kütle merkezi çizginin tam üstünde, M yukarı daralan prizmanın kütle merkezi çizginin altında, N yukarı genişleyen prizmanın kütle merkezi çizginin biraz üstünde olup kütle merkezlerinin yükseklikleri arasında N'nin en büyük, K ve L yükseklikleri birbirine eşit, M ise en küçük ilişkisi kurulabilecek. Basınçlar da bu yükseklikle orantılı olduğu için P N büyüktür, P K eşittir P L, o da büyüktür P M diyebilirim. Aynı soruda yere yaptıkları basınçlar eşit ise öz kütleleri arasındaki ilişki nedir diye sorduklarında basınçlar eşit, P K eşit P L eşit P M yazacağız ve basınçlar yerine H D gelir de yerine koyduğumuzda karşılıklı yerçekimi ivmeleri gidecektir. Yükseklikle öz kütle ters orantılı olacaktır. O halde en küçük öz kütle N'nin K ile L eşit ve N'den büyük, M ise hepsinden büyük olacaktır.
on. Katılar üzerlerine uygulanan kuvveti aynı doğrultuda ve aynı büyüklükte iletirler. Ancak basıncı aynen iletemezler. Bir çivinin S bir yüzey alanına sahip arkasına F bir kuvvetiyle bir çekiçle vurduğumuzda çivinin S iki yüzey alanına sahip ucu da tahtaya F iki kuvvetiyle vurur. Burada F bir basınç kuvveti ile F iki basınç kuvveti birbirine eşittir. Basınç kuvveti yerine basınç çarpı yüzey alanı yazarsak denklemimiz P bir çarpı S bir, o da eşittir P iki çarpı S iki olacaktır. Görselde S bir yüzey alanı S iki yüzey alanından daha büyüktür. Bu durumda eşitlikteki P bir basıncı P iki basıncından daha küçük olacaktır. Yani küçük yüzeydeki basınç daha büyük olacaktır.